Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte efsane bir video çekiyoruz. Yanımda Yiğit var. Yiğit, nasılsın?
İyiyim kanka, sen?
Yiğit, sen hangisin? Kratoslu benim.
Ben Kratos değil. Hulk yumruğu olan.
Bak bu benim. Yiğit burada. <laughs> Ben de baskı atıyor bize. Arkadaşlar şimdi mini bir creative event eklendi Fortnite'a. Bunu yani ilk defa izleyip breakleyeceğiz.
Kanka bak ne yapacağım.
Bende daha yok.
Bak. Evet, event başladı.
Şimdi eventin başlıyor, böyle konser tarzı bir şey.
Miran.
Evet.
Bana bak ve bir şey yapacağım. Bir saniye.
Hadi abi, event başlayacak. Aha başlıyor başlıyor, gel boş ver boş ver onu. Ne gerek vardı ona? Arkadaşlar event başlıyor. Yiğit gel yanıma otur. Biz sınıfın mafyalarıyız.
Evet niye?
En arkaya oturacağız.
Ya ben direkt onu yapmak yerine şöyle yapacağım.
Yanıma gel Yiğit. Yanıma otur.
Immortal buldum.
Bak ben popcorn'u bulacağım. Aa, bunun özel modları var.
Ben buldum işte. Tamam, ben oturayım popcorn'umla.
Ben popcorn'u bulamıyorum şimdi. Ha başlıyor. Şimdi nereye geldik? Böyle bir oda var arkadaşlar şu anda. İfade kullanma rahatladık. Kratos o zaman. Fix. Ne oluyor? Su giriyor Yiğit, Yiğit. Yiğit.
Ha.
Su geliyor.
Nerede lan?
Burada kapıdan su giriyor. What? Geberdik geberdik. Yiğit buradan da geliyor su.
Okey.
Bak o burada üst kata çıkan bir şey var. Yiğit beni boostla. Beni ışınla oraya. Thanos abi. Parmağını şıklat, bütün evren yok çatada. Aa, Yiğit sular daha çok arttı. Yok Yiğit.
Yok değil mi?
Yok. Yiğit yalnız arttı. Su artmaya devam ediyor. Bu üçüncü seviye galiba.
Bu sen misin?
Tek Thanos'lar bizi zaten.
Şu anda. Bir tane daha vardı, o Lille'de. Şu an ne olacak? Hadi. Aha.
Thanos abimiz 5000 metre.
Ama Eylül'de yine boğulmayı başardık. Bu dünya rekoru. Ay. Ne olacak şimdi? Ama abi konserle alakası yok ki bunun.
Bildiğin içeride kopuyor yani.
Nasıl? Aha, full su oldu. İyi tabi yardım edeyim abi. Yiğit, biz ayı gibi bir şeyiz, o yüzden şu incecik kadın geçsin şunun arasından <laughs> bizi kurtarsın. Yosun, yalnız Yiğit, yosunlar burayı kapattı. Ne oluyor Yiğit?
Lan Mercan Mapedi buraya taşınıyor.
<laughs> Oyundan kalkıp buraya taşınıyor. Neyse. Ne olacak abi? Hadi. Hadi güzel bir şey. Hadi. Abi 4 dakikada olanlar sadece bunlar mı?
5000 saatte bu oluyor işte.
Ben şu an boğulmayı
Ama event herhalde yarım saat.
Kardeşim konser iptal olmuş. Aa, kırılıyor duvar. Duvar kırılıyor.
What?
Arkadaki duvar gitti. Geçilmiyor ama buraya.
Ya kesin bir yere gideceğiz.
Kesin.
Benim izlediğim videolara göre Beleş Yıldızlar serisi müzik veriyor. UFO'lar ve uzaylılar.
Tamam, izlediysen bir şey söyleme. Spoiler verme.
Hayır, videonun sonunda görmüştüm.
Tamam, spoiler verme. Abi bir şey olsun abi. Hah.
Mercan Mapedi burada.
Fişi. Fişi.
Rahmetli.
Fişi işareti. Gözü gitti. Herobrine fişi. Herobrine fişi. Hadi bir şey olsun. Aa!
Lan.
Ne oluyor lan? Altımız kırıldı.
Attı lan bizi.
Şu an ben girmeyeceğim lan. Aa! Yiğit.
Aha lağımdayız.
Bizim üstümüze tuvaletlerini yaptılar. Bizde niye konser olmuyor abi? Aa, arkada biri var şurada.
Dayı merhaba.
Merhaba da bizde niye konser olmadı? Normalde müzik olması gerekiyor burada. Hop buraya. Arkadaşlar event güzel miydi bilmiyorum. Yiğit, event 10 üzerinden kaç veriyorsun?
5.
4. Arkadaşlar eventimize yine işte Creative konser eventine tepkimiz buydu. Yani puanımızı verdik. Ben 4 verdim. Yiğit 5 verdi. Kendilerinden ne oldu? Bir dakika, bitmedi. Tamam, bitti. Başka bir video görüşmek üzere arkadaşlar. Bye bye.